on yedi gün sonra yani iki Temmuz iki bin on yedide destansı olarak oyuna Piper'ı eklediler.
Herkese merhabalar. Bugün Minecraft dondurması almış annem bize.
Piper oyuna ilk eklendiğinde menzili şimdikinden bayağı uzundu.
Şöyle bakın.
Hatta eski hikayesinde bile bahsediliyordu.
Şöyle Minecraft dondurması gözüküyor.
Piper her zaman savaşçılar için her sınıfta iyidir ve aynı zamanda keskin nişancı sınıfının birincisidir.
Arkadaşlar sürekli düşüyor da kamera. Şunu şöyle tutayım. Heh.
Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba.
Piper'ın şu anki hikayesine baktığımızda eskisiyle alakası olmaması garip değil mi?
Ben ben de Minecraft dondurması yedim.
Brawl Stars'ta gelen ilk savaşçı olarak Stock'u oyuncuya başladı ve ilk
Arkadaşlar
Arkadaşlar YouTube kanalım silindi.
gelen savaşçıyı anlatmaya başlayırken de videoyu şöyle bir like at ve doksan bin abone için destek ol.
Arkadaşlar evet yeni YouTube kanalı kurdu arkadaşlar.
Oyuna ilk
Lütfen
Ama
çıktığında çok az
ona abone olun.
kuracağım arkadaşlar.
savaşçı vardı ve oyun çıktıktan on yedi gün
Kuracak arkadaşlar.
Arkadaşlar onlar yemedi çünkü onlar orucunu
sonra yani iki Temmuz iki bin on yedide destansı olarak oyuna Piper'ı eklediler. Piper oyuna
Arkadaşlar oruçluyum.
daha yeni açtı.
Orucumu daha yeni açtım.
Ben orucumu daha yeni açmadım.
<clears throat>
Daha tutmadım.
Arkadaşlar burada size göstermek için açtım bu videoyu. Sonra kendim yiyeceğim. Arkadaşlar bakın şöyle. Elmaslı değil arkadaşlar.
Hayır elmaslı.
Normal. Arkadaşlar mavi şeyler elmas sanıyorum. Bir tane alayalım.
Öyle.
Arkadaşlar bundan Antep fıstığı tadı mı ne geliyor? Bu topraktan da arkadaşlar ayva.
A- O altın fıstık.
Çikolatadan ay şunu atsana. Çikolata çikolata geliyor şu şu yerden. Buradan Allah bilir. <laughs> Aa buradan vanilya geliyor. Neyse arkadaşlar. Öptüm.